Beşinci sırada göklerin Ferrari'si geliyor. Lynx.
It's the fastest production helicopter ever.
Gelmiş geçmiş en hızlı helikopter.
Pek çok sebep yüzünden uçması harika bir helikopter.
It's a marvelous aircraft to fly for, for many reasons. Uh, it's an extremely powerful aircraft.
Bir kere çok güçlü bir araç, çok çevik.
It's very agile, very maneuverable, and very responsive.
Manevra kabiliyeti çok yüksek ve hassas.
The Lynx is unique really in its field.
Lynx kendi alanında gerçekten eşsiz bir araç.
It has changed the whole way that helicopter operators can use uh, an aircraft in battle conditions.
Helikopterlerin savaş koşullarında kullanılma tarzını tümüyle değiştirdi.
Lynx helikopteri Soğuk Savaş döneminde tanklara optik destekli T O W füzeleriyle saldırmak için tasarlandı.
Quite an expensive system.
Çok pahalı bir sistem. Her zaman bir füzenin maliyetini bir B M W M üç ile aynı sayardık.
Um, we always used to equate one missile as being the equivalent of firing a B M W M three.
Ancak öldürücü T O W füzeleri daha başlangıçtı. Lynx'i zorlu bir savaş makinesi haline getiren özellik onun inanılmaz manevra kabiliyetiydi. En harikalar Lynx'in nasıl tepetaklak uçabildiğini kanıtlıyor, dünyanın en ölümcül helikopterinin büyük gücüne tanıklık ediyor.
Gerçek bir ölüm makinesi. Boşuna kaçma, koşmaktan yorulup öleceksin derler.
Helikopterlerin yarısını gördük. Şimdiye kadar ağır yük şampiyonları ve helikopter tasarımını yeni ufuklara taşıyan makineleri gördük. Şimdi ise göklerin Ferrari'siyle uçacağız.
The thing about the Lynx is that it is an advanced design, and a lot of thought has gone into the uh, rotor head, which,
Lynx'in en önemli özelliği gelişmiş tasarımı ve onu müthiş çevik bir makine haline getiren pervane başlığı.
Tek parçadan oluşan titanyumdan yapılan pervane başlığı ana gövdeye monte edilerek gelmiş geçmiş en çevik helikopteri ortaya çıkarmış. Ama onun tek ayırt edici özelliği bu değil.
The Lynx is the fastest recorded helicopter ever.
Lynx şimdiye kadar kaydedilmiş olan en hızlı helikopter.
Uh, it holds the world speed record still.
Dünya hız rekoru hala ona ait.
Saatte üç yüz yirmi bir kilometrelik hızıyla Lynx otuz yıldan fazladır dünya hız rekorunu elinde tutmaktadır.
Helikopterin bu kadar hızlı olmasının sebebi B E R P pervane teknolojisidir. Yani İngiliz pervane teknolojisinin kısaltması.
The burp tip is basically a swept tip on the end of the rotor.
İngilizlerin kullandığı teknolojiyle geleneksel ticari uçakların yüksek hızda uçmasını sağlayan şey helikoptere uygulandı.
It has very similar uh, benefits that you have on the swept wings of uh, uh, conventional commercial airplanes that fly at high subsonic speeds. Uh, it reduces the drag.
Bu yöntemle sürtünme azaldı.
If you have less drag, then that same amount of power will allow you to uh, get more speed.
Sürtünmenin azalmasıyla harcanan güç hızın artmasına neden oldu.
because of its speed and agility, the Lynx can do for uh, military operators uh, things that helicopters have not been able to do ever before.
Hızı ve çevikliği sayesinde Lynx, daha önceden helikopterlerin yapamadığı askeri operasyonlarda kullanılmaya başlandı.
Ama Lynx'lerin neler yapabileceğini asıl İngiliz ordusunun Mavi Kartallar gösterisi ortaya koydu.
on dört on yedi fırla.
En iyiler ekibi onları en ustalık isteyen manevralarını anlatmaya ikna etti.
Takla fırla.
Helikopter baş aşağı dönüyor.
It's the most difficult maneuver to get absolutely right, but really the aircraft doesn't really want to do it.
Helikopterin dönmesi en zor harekettir. Çünkü aslında helikopter bunu istemez.
It's a real coordinated maneuver, uh, coordinated with both the cyclic stick, the pedals, and also the collective movement.
Tam anlamıyla koordinasyon isteyen bir harekettir. Direksiyonun, pedalların koordinasyonuyla oluşan kolektif bir harekettir.
So uh, the old analogy of rubbing your head and cutting your stomach really does come true when trying to fly the loop.
Aynı anda kafayı ovup mideyi sıvazlama analojisinde olduğu gibi helikopterin ters dönmesi birçok hareketi aynı anda yapmayı gerektirir.
I will raise the power lever. All I then do is pull back as fast as I can on the stick, and the aircraft goes straight over on itself.
Gücü arttırdığımızda vitesi olabildiğince çabuk bir şekilde geri çekerim ve helikopter kendi gücüyle gider. Şimdi dönüyor. Vitesi yavaşça sola çevir. Pedala biraz yüklen. Dön. Geliyoruz.
It's just really committing to the maneuver and ensuring that you go all the way back over the top and don't spend too much time upside down.
Manevrayı yapmanız ve geri doğru en yükseğe çıktığınızdan emin olmanız gerekiyor. Baş aşağı fazla süre geçirmemek de gerekiyor. Yoksa zemine doğru çakılma riski vardır.
Otherwise you will just effectively sink towards the ground.
Lynx, classic British excellence in its field.
Lynx, alanında klasik İngiliz mükemmelliği.
The Lynx is like a lynx.
Lynx, Lynx'tir.
It goes fast and it gets its prey quickly, and it's a really remarkable fighting machine.
Hızlı uçar, avını vurur ve gerçekten de farklı bir savaş makinesidir.
It does everything that you want it to do and more, and I've never flown a helicopter.
Yapmasını istediğiniz her şeyi yapar. Ben daha iyi bir helikoptere kesinlikle binmedim.
Lynx'in hızı ve çevikliği onu eşsiz bir makine yapıyor ve en iyilerde beşinci helikopter unvanını kazanıyor.